Merhaba arkadaşlar. Ben Orhan. Bugün Gökhan'la birlikte mega kutu açacağız.
Ben de Gökhan.
Hadi başlayalım.
Evet.
Ben ücretsiz kutuyu açıyorum.
Ben açacağım.
Ya hadi aç maviyi.
Niye açamıyorum?
Lan bas.
Ha?
Telefon dokunmatiği bozuldu. Hı. Aç kutuyu.
Heh.
Hop, bir şey çıkmadı. Sıra bende. Şurada da var. Hop, bundan da bir şey çıkmadı. Bakayım.
Para var.
Şuradakini aç.
Para.
Şuradakini al. Hop, bundan da çıkmadı. Çek eline. Çek eline, sıra bende.
Aa, şu para da var.
Dur. Şimdi büyük kutu açalım.
Aa bak, bu orada var bir tane.
Hop. Şimdi hiçbir şey çıkmadı. Şunu aç.
Ben mi?
Hı hı.
Basıyorum. Bastım.
Bir daha bas. Bir sürü bas.
Bastım. Bas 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 bas.
Tamam. Dur. Bundan da çıkmadı.
Sıra bende, sıra bende.
Şurada. Aç.
Şimdi parayı açacağım.
Dur. Şimdi mega kutuda. Ben açacağım. Hadi aç. Çek elini bas. Dur, kaç yazdı görmedim. Çıkmadı lan.
Evet lan.
Arkadaşlar alt hesabıma kupa kastım. Şimdi gelin. Hemen şurada şunu alalım. Bir dakika. Hayır, Rico'ya vereceğim. Çıkmadı. Ve Jesse'ye. Arkadaşlar şimdi isterseniz bir maç daha atalım. Ben bir maç atıp geleyim. Ya da arkadaşlar vazgeçtim. Bu videoluktan da bu kadar olsun. Daha fazla istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir daha burada 21 yazdığında açacağım. Yani bir hafta falan.
Ay şimdi uçak gidiyorsa.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Ay şimdi uçak.